Ben hep seni bekledim. Günler, haftalar, aylar, gençliğimi bitirdim. Senden bir selam gelir diye bekledim. Uzaklara dalan gözlerimle seni özledim. Gelmedin.
Gül teninden oyalanıp
Ben hep seni bekledim.
Gül bakışlı
Ölümle yaşam arasında gelgitlerde savrulurken, uçurum kenarı umutlarım intiharın eşiğine dayanırken, içimdeki çocuğun bir tebessümünde yanağından makas alırsın diye bekledim. Gelmedin. Ben hep seni bekledim. Sonbaharda yaprakların savrulup ayrılığında, kara kışın kirpikleri dondurucu yakıcılığında, yağmura hasret toprak kavrulmuşluğunda, kuruyan dallarıma can suyu olursun diye bekledim. Gelmedin. Ben hep seni bekledim. Bir meçhule giderken dünya denen bu kafeste, diken olup batarken göğsüme her nefeste, hayalin aklımda, seni düşünürken her seste, ansızın karşıma çıkarsın diye bekledim. Gelmedin. Ben hep seni bekledim. Ellerim semada, gözlerim yaş seli. Çaresizce yalvarırken Allah'a bin ümitvari. Dosta düşmana söylemedim içimdeki cenazeyi. Bir helallik verip gömersin diye bekledim. Gelmedin. Ben hep seni bekledim. Sevmedin belki, hiç denemedin. Bir ömür pişmanlık duymak isteyeceğin. İşte gidiyorum dercesine avuçların açık, dünyayı terk ederken bile. Son bir umut sevdiğini duymak için bekledim. Sevmedin.